Digihead.
İkinci bölümden herkese merhaba. Nihan, Sinem, selam. Nihan, sen başlamak ister misin? Sen bu hafta hayattan neler çaldın?
Bu haftanın hasılatı bayağı doyurucu benim açımdan. Birçok eş dost görüşmesi yaptım. Pek çok şey konuştuk oradan buradan. Ama fark ettim ki sağlıklı yaşam üzerine herkes bayağı bilinçlenmiş. Gerçekten sevindirici bir durum. Yok gıda intoleransıdır, eliminasyondur, sağlıklı beslenme falan derken mevsiminde sebze meyve tüketmenin önemi, rengarenk tabakların oluşturulması falan. Bir sebze meyve sever olarak dedim ki işim kolay. O yaşadık. Ama sonra biraz dikkat etmeye başlayınca iflah olmaz bir karbonhidrat aşığı olduğumu da gördüm. Eyvah eyvah. <laughs> Yenmemesi, az tüketilmesi gerekenleri düşündükçe canım daha çekmeye başladı. Pirinç pilavı, hadi bari basmati olsun. Makarna, her gün yerim aslında ama hadi ayda bir iki kaçamak yapalım. Tereyağlı kızarmış ekmek, Allah'ım canım çekiyor. Ve tabii ki çikolata. Yani çikolata kırmızı çizgimiz.
Kesinlikle kırmızı çizgimiz çikolata. Hatta tatlı. Benim için de vazgeçilmezler. Ama en vazgeçilmezlerimin arasında da tabii ki sütlü tatlılar yer alıyor.
Peki sıralama yapsak?
Sıralama yapmam gerekirse mesela aklıma ilk gelen tatlı puding oluyor. Bayağı basit kakaolu puding.
<laughs> Basit candır.
Ama yine içinde bir kakao var.
Çikolata.
Çikolata candır.
Çikolata, çikolata. Vazgeçilmez. Yani sen bütün gün böyle hayatını buna adamış, bu konularda masterlar yapmış, yurt dışında eğitimler almış, arkadaşlarını dinle, gaza gel, işte yaz da hem böyle dikkat edeceğim, şöyle dikkat edeceğim de. Eve dönüş yolunda Beşiktaş'ta bir kafede lazanya ye, üstüne de oranın muhteşem ve çok özlediğim feşefel diye bir tatlısı var, onu götür. Yok yani ben iflah olmaz bir karbonhidrat severim. <laughs> Bunu kabul ediyorum. Sinem, ben pandemide feşefele öykü yazdım.
Öyle mi?
Evet.
Feşafale öykü.
Feşefele hemen yanımda getirdim. Ben de her yazdığım Sinem'e okuyorum. Bazı şeyler unutulmuyor değil mi? Feşefel mesela. Ne derdik ona? Aman aklın kalmasın tatlısı. Hem ıslak kakaolu kek, hem sütlü puding, biraz muz, biraz krema, bolca serpiştirilmiş bütün fıstıkları unutma. Ve üstündeki yoğun çikolata sosu. Çikolatalısı, sütlüsü, pudingi, keki hepsi bir arada. Unutulmaz tabii.
Uf, ne güzel geldi bu alıntı. O zaman tam da burada Sinem, sen ne çalacaksın bu hafta hayattan? Özellikle de Nihan'ın bıraktığı yerden.
Devam edeceğim ama aklım aklın kalmasın tatlısında kaldı.
Ne kadar güzel bir ifade, aman aklın kalmasın tatlısı. Sanıyorum çok tatlı sever bir insan olarak özellikle tatlılara yakışıyor bu tarz farklı ve yorum ağırlıklı isimler. Ya belki biraz iltifat da diyebiliriz. Tatlılara yönelik tatlı iltifatlar. Düşünsenize süt pembesi var, latifesi var, prenses tatlısı bile var. Madem tatlılardan açtınız sohbeti, son dönemde benim de aklımda fazlasıyla kalan bir tatlı var. Hem ismiyle hem tadıyla. Dünyanın en güzel pastasını yedim ben, biliyor musunuz? Tasvir yapmıyorum bu arada. Adı bu pastanın, dünyanın en güzel pastası.
Ay harika.
Ve yerken aklımdan geçenler şunlardı, ben de soru sormaya başlıyorum. Evet, sanırım bugüne kadar yediğim en güzel pasta bu. Evet, daha önce bu kadar güzelini yemedim. Ve evet, bundan sonra da bu kadar güzelini yemeyebilirim. Tat çıtasını fazlasıyla yükseltti. O anda da şu soru takıldı aklıma. Biz bir şeye ne zaman en güzel diyebiliyoruz? Neye göre? O ana kadar yaşadıklarımız mı belirliyor en olmasını? Ya da yaşayamadıklarımız mı? Dünyanın en güzel pastası, dünyanın en güzel şarkısı, dünyanın en güzel manzarası. Aklımda deli sorularla bitirdim son lokmamı. Damağımda müthiş bir tat kaldı. Ama bu soruların yanıtı bende yok.
Ya biraz düşüneceğim bunun üzerine. Aslında enlerimiz bildiklerimiz kadar.
Ya da bilemediklerimiz kadar. Bir şeye en diyoruz çünkü.
Evet.
Gamze, ne diyorsun?
Bildiklerimiz ya da bilemediklerimiz kadar, öğrendiklerimiz ya da öğrenemediklerimiz kadar, düşündüklerimiz ya da düşünemediklerimiz kadar. Şimdi tüm bunların hepsini düşündüğümüzde aslında arka arkaya sorular soruları doğuruyor galiba. Ne biz düşünmekten ya da arka arkaya sorular sormaktan vazgeçebiliyoruz, ne de dünyanın en güzel pastasının peşinden koşmamızı engelleyebiliyor bu soruları soruyor olmak ya da sorguluyor olmak.
Kesinlikle öyle. Yani mesela merak ettim dünyanın en güzel tatlısının tadını ama bana göre dünyanın en güzel tatlısı mı belirsiz.
İşte o da galiba yediğimiz andaki modumuzla mı ilgili?
Biraz iddialı. <laughs>
Ama vermişler bu ismi.
Yani ben anlıyorum ki bu üç tatlı sever için <laughs> sağlıklı beslenme fikri çok güzel gelse de <laughs> bence kısıtlanma hissi hepimize bir kıtlık psikolojisine de sokuyor olabilir.
Vazgeçmiyoruz.
Yani en azından beni öyle. Böyle bir şeyi yapmama hali bende onu daha çok isteme hali yaratıyor. Yani biraz galiba yemeklere hedonistçe yaklaşıyor olabilirim. Zevk almak için yiyorum. Geçenlerde böyle işte hiç alakasız bir şeyi alakasız bir şeyle birleştirdikleri bir menü gördüğümde ben bunu tatmak zorundayım hissi geliyor. Yani gerçekten o değişik denemeleri, o dünyada birbirinden farklı gıdaların iç içe geçişi, yani orada büyük bir sanat var, hayat gibi.
Kuşkusuz.
Ve Ne bileyim onun içindeki karbonhidrat mı ya diye düşünerek ya da şeker koymuşlar buna yemeği, hiç bana göre değil. Ben gerçekten yemekten zevk alıyorum. Bir hedonistim bu konuda. Ve birazcık böyle sağlıklı beslenmeden çıkıp karbonhidratlara daldım ve yeme üzerine düşündüm. Ve şöyle şeylerle de karşılaştım. Şimdi Gamze sosyologsun, sana geliyor, iyi dinle. Varoluşçu felsefeden değerlendirirsek yemek yemek hayatta kalmanın temel bir yolu, varoluşumuzu sürdürmenin bir sembolü deniyor. Yemek yiyerek ben yaşıyorum, yaşayacağım diyoruz bir nevi. Sen ne düşünüyorsun sevgili sosyolog?
Sen böyle söyledikçe hemen masalar geldi aklıma. Hem hayatta kalmak için yiyoruz, hem de bir arada olduğumuzu hissetmek ve hissettirmek için birlikte yiyoruz. Bu çok önemli. Birliktelik çok önemli bence. Kalabalık sofralar, havada uçuşan çeşitler, birlikte olmak için ya da birlikte olmayı hissetmek istediğimizde hemen kurulmaz mı çeşit çeşit renk renk aslında masalar ya da sofralar? Ya da en kolayı bir çay demlenir, hemen de bir kek yapılır yanına. Var olmak önemli, kesinlikle çok önemli. Bu çok ilginç değil mi? Yemeklerle var olmak arasında bir bağlantı kuruyor hemen beynimiz. Ve bu bağlantıyı kurduğumuzda da kalabalık sofralar hayal etmeye başlıyoruz ya da zihnimizde canlanmaya başlıyor. O zaman ben de bu hafta hayattan kabak tatlısı çaldım. Başıma bir şey gelmeyecekse buradan yüksek sesle ilan ediyorum. Kabak tatlısını yemeyi sevmiyorum.
Niye çaldın o zaman?
Şöyle, benim ailem Balkan göçmeni. 1974'lü yıllarda Makedonya'dan gelmişler. Hamurumuz bir biber, bir de kabakla <laughs> yoğrulmuş. Biberin her çeşidini severiz. Yağda, fırında, közlenmiş, yoğurtlu, ekşimekli, soğuk ya da sıcak hiç fark etmez. Severiz ve yeriz. Öğün de fark etmeksizin yeriz.
Öyle mi? Balkan göçmenliğiyle ilgisi var yani.
Evet, var tabii. Bir de kabak var. Özellikle de tatlısı. Kabak tatlısı üzerine tahin, fındık ya da ceviz her türlü yenir. Hatta bir de kireçte bekletilerek yapılan, daha sert olan bir hali de var. Eğer illa kabak tatlısı yemek zorundaysam ben ve seçeneklerim arasında sadece bu ikisi varsa ben sert olanı seçiyorum. Çünkü yumuşak olanı yediğimde aynen şöyle oluyorum. Ben şimdi bunu neden yedim? Bomboş bir tat. Hatta tadı bile yok. Sonra şöyle oluyorum yeniden. Bu kabak tatlısı benim hayatıma ne kattı? Hayır, yiyorum, ağzıma atıyorum. Böyle geliyor yumuşak yumuşak. Tatlı yiyorum. Ben bir tatlı severim. İyi ama bir tadı yok. Şu an bana bu ne kattı? Hayatıma ne kattı bu tatlı oluyorum.
Evet, tatlıyı çok severim ya ben. Hatta yemek değil tatlı beni hayatta tutan şey. Az önce de söyledim. Bir tatlının hayatıma bir şey katmama fikriyle yüzleşmek bana biraz zor gelse de ne yazık ki bunu düşünüyorum. Bu kabak tatlısı hayatıma ne kattı?
Bak şimdi bu konuşma da bende şu soruyu uyandırdı. Çünkü benim annem de Balkan göçmeniydi ve bütün kış sürekli kabak tatlısı yapardı. Böyle her gittiğimde elime kabak tatlısı tutuştururdu falan. Aynen bende böyle bir gına gelirdi. Allah'ım yine kabak tatlısı diye. Şimdi tabii o günlere bakınca bugünlerden şu anda bana bir kabak tatlısı uzatsa nasıl yerim? Bunda da bir görecelilik var işte. Yani kabak tatlısına ben de bayılmam. Ama araya hasret, mesafe, uzaklık bir şeyler girince işte o kabak tatlısı bir anda çok değerli bir hale de gelebiliyor.
Çünkü Gamze'nin anlattığı noktadan aslında bir tat senin bin anını tetikledi. Hep söylüyoruz ya, tat duyusu bizi geçmişe götürüyor. Ve geçmişe her götürdüğünde aslında o günü tekrar tekrar yaşıyoruz. Ve geçmişten uzaklaştıkça bunlar daha kıymete biniyor. Belki de geçmiş geçmişte kaldıkça bizde farklı duygular uyandırıyor. Ve en çok da sanki o ana dönmek istediğimiz tatlara tutunuyoruz. Aslında ne zaman böyle bir sohbet yapsak ya da ne zaman böyle bir konu geçse benim gözümün önünde tek bir sahne canlanıyor. Hani dünyanın en güzellerini saydık ya, sanki tatla ilgili bana göre dünyanın en güzel bir filmi var ya da kitabı da diyebiliriz. Genç olmak için fazla yaşlıyım, yaşlı olmak için fazla genç cümlesini hatırlayanlar hatırlar. Bu cümleyle bence gönlümüze tat kuran bir karakter var, Evelyn diye. Huzur evinde yaşayan 86 yaşındaki Nini ile bir sohbetliği, bir arkadaşlığı, dostluğu var.
Ya evet.
Ve o huzur evindeyken ona bir paket içinde getirdiği kızarmış yeşil domatesleri hediye eder. Evet ve o sahnede Nini afiyetle büyük bir ısırık alır. Ve o ısırık öyle büyük anılar barındırır ki zaten tüm kitapta ya da filmde bu anılara tutunuruz ve izleriz. Hepsine tek tek tanık oluruz. Dolayısıyla onun o ısırındaki yaşlı kalbinden geçen tüm duyguları da duyumsarız. Tıpkı şu anda aslında senin de o kabak tatlısındaki ısırığı özlediğin gibi. Bu da tabii bu arada bir parantez olsun. Böyle iç içe hikaye sevenler ya da kadın dayanışmasının en çarpıcı örneklerinden birini okumak isteyenler için de bir önerimiz olsun bu vesileyle. Fanny Flagg'in 1987'de yayınlanan Kızarmış Yeşil Domatesler adlı eserini lütfen okuyun, izleyin ve bence bu tarifi hayatınızda en az bir kere de deneyin derim.
Sen denedin mi?
Denedim. Çok güzel oluyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl yani, nasıl kızar mı?
Bayağı domatesleri kızartıyorsun.
Domates yeşil olmamış.
Tarifi veririm. Evet, yeşil olmamış. O dönemde ve o bölgede çok ünlüymüş bu domatesler. Ona da ilham oluyor zaten.
Yapalım.
Hı hı.
Bir tat nerelere götürdü bizi? Bir anıya, özleme, kitaba, filme. Evet, ben de az önce söylediğim fikre kabak tatlısından geldim. O zaman sıkı durun, söylüyorum. Ben bu hafta hayattan bazen sevdiğimiz şeylerin bile bize bomboş gelebileceği formlarıyla mutlaka karşılaşacağımız fikrini çaldım. Ve şunu düşündüm. Çok sevdiğimiz, hayatımızı dolduran her şeyin bir şekilde form değiştirerek bizi aynı şekilde mutlu edemeyeceği ihtimalini göz önünde bulundurmalıyız. Bazen biz, bazen de o ya da o şey değişebilir. Vazgeçmek kaçınılmaz olabilir. Ve yeniden söylüyorum, kabak tatlısı yemeyi sevmiyorum.
<laughs> Tamam, zorunda değilsin Gamze, zorunda mıyım diye. <laughs>
Gamze, o zaman senin için de dünyanın en güzel pastasını bulalım. Mekan zaman fark etmeden senin için en güzeli olsun.
Ve içinde kabak olmasın. <laughs>
O zaman ben de o an geldiğinde işte bu benim pastam deme dileğiyle de burada bu haftalık bitiriyorum.
Var mı başka bir şey?
Ben yemek yemeye gidiyorum.
<laughs> O zaman bu haftalık bu kadar. Peki siz bu hafta hayattan neler çaldınız? Bize yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.